Herkese merhaba, ben Rana. Bugünkü videomuzda sadece ben varım. Malum koronavirüs sebebiyle evde bulunmamız gereken bir dönemdeyiz. Biz de Çözümü Kolay ekibi olarak evde bulunmayı seçiyoruz ve evde kalıyoruz. Bugünkü konumuz iletişim. İletişim herkesin en basit anlamıyla bildiği gibi kişiler arasındaki bilgi alışverişi. Duygularımızı, düşüncelerimizi, isteklerimizi karşı tarafa iletişim yoluyla aktarıyoruz. Bunu yaparken de sözlü iletişim ve sözsüz iletişim kullanıyoruz. Sözlü iletişim adı üzerinde sözcüklerimizle kurduğumuz iletişim. Sözsüz iletişim ise beden dilimizi içeriyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki sözsüz ilettiğimiz mesajlar, karşı tarafa sözsüz ilettiğimiz mesajlar sözlü ilettiklerimizden çok daha etkili. Bu kadar etkili olan ne peki? Tabii ki işte kullandığımız jest ve mimikler, beden dilimiz, ses tonumuz, bakışlarımız, karşı tarafa ilettiğimiz, bedenimizle ilettiğimiz her türlü mesaj sözsüz iletişimin içine giriyor. Çocuklarla kurduğumuz iletişimde en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi sözlü iletişim ve sözsüz iletişim arasındaki tutarlılık. Bu ne demek? Eğer sözcüklerimle bir şey anlatıyorsam, yani bir şey söylüyorsam bedenimin de bunu aynı şekilde karşı tarafa iletiyor olması demek. Bunu böyle küçük bir örnekle açıklamak isterim. Her evde ufak tefek ebeveyn çocuk tartışmaları yaşanır. İşte genelde anneler daha çok evde olduğu için anne çocuk arasında yaşanır. O yüzden bir anne çocuk üzerinden yola çıkalım. Herhangi bir sebepten bir tartışma yaşanabilir evin içinde. Bu bazen yatak toplamak olur, bazen ders çalışmak olur. Ama illaki tartışmalar olur ve bu tartışmaların sonunda da her iki taraf da aslında çok üzgün ve hatta bazen öfkeli hisseder kendini. Bir süre sonrasında bazen çocuklarımız şöyle şeyler yaparlar. Gelirler yanımıza, derler ki, anne beni seviyor musun? Şimdi burada annenin verdiği mesaj çok önemli. Eğer o öfkeli ya o anda öfkeli bir ses tonuyla göz teması kurmadan çocuğuna tabii ki seni seviyorum, niye bana bunu sordun ki diye cevap verirse çocuğun aldığı mesaj sevgi mesajı olmayacaktır. Çocuk bu söylenenlerden annesinin onu sevmediği sonucunu çıkartacaktır. Çünkü annesi evet sevgi sözleri söylüyor ancak bedeni bambaşka bir şey anlatıyor.
Çocuklarımızla iletişim kanallarını açan en önemli noktalardan bir tanesi de dinlemektir. Etkin dinlemektir. Etkin dinlemeyi de duygu yansıtmasıyla ve içerik yansıtmasıyla yaparız. Bu konuyla ilgili bir videomuz var. İzledikten sonra duygu yansıtması ve içerik yansıtması yani etkin dinlemeyle tekrardan birlikteyiz.
Anne, bugün beden günümüzdü ya bizim. Öğretmen bizi serbest bırakmıştı. Sonra biz kızlarla kura çektik, körebe çıktı. Ama ben saklambaç oynamak istediğim için onlarla oynamadım. Sonra onlar gitti, beni sattı. Kendi aralarında benim yerime başka birisini alıp başka oyun oynadılar.
Dur. O beni dinle. Ha, ne dedin Asya, anlamadım.
Ya anne ya, ben konuşuyorum, sen beni dinlemiyor musun?
Ha, söyle.
Diyorum yani. Bizim beden günümüzdü. Öğretmen bizi dışarıda serbest bıraktı. Biz de kura çektik. Sonra körebe çıktı. Ben de saklambaç oynamak istediğim için onlarla oynamadım. Onlar da beni satıp başka birisini aldı.
Asya'cığım şimdi yemek saati. Baban gelecek. Ben şimdi iki ayağım bir pabuca girdi. Tam da alışveriş yaptım. Ya şimdi Aleyna mı mesele?
Evet ya.
Ama bak yemek yetişmeye çalışıyor. Bir sürü çocuk var. Başka çocukla oyna. Sofra hazırlanacak. Hadi bana yardımcı ol çabuk.
Ama ben Aleyna'larla oynamak istiyorum anne.
Kızım şimdi pazar alışverişi yaptım. Canım çıktı. Yoruldum ya. Ne Aleyna'sı? Başka çocukla oynasaydın o zaman. Hadi çabuk sofrayı hazırlayalım.
Tamam ya.
Evet, dinlenilmeyi ve anlaşılmayı bekleyen bir çocuk, telaşlı bir anne izledik. Anne her ne kadar kısa cevaplar veriyor olsa da beden dili orada olmadığını çok net bir şekilde ifade ediyordu. Ne zihinsel olarak ne de ruhsal olarak anne orada değildi. Nitekim çocuk da annesinin sözel cevaplarından daha çok bunu alıyor aslında ve diyor ki ben sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, sen beni dinlemiyor musun? Peki ne yapsaydı anne? Hepimizin bazen böyle zamanları olabilir. Yetiştirmemiz gereken çok önemli işler olabilir. Yemek hazırlamamız gerekiyor olabilir. Önceliklerimiz çocukların öncelikleriyle örtüşmüyor olabilir. Bunlar hayatın içinden çok normal durumlardır. Peki böyle durumlarda ne yapılması gerekir? Böyle durumlarda çocuklarımızla olan iletişimde ilk yapmamız gereken şey içinde bulunduğumuz durumu onlara aktarmak. Seni dinlemeyi çok istiyorum.
Anlatacaklarını da merak ediyorum ve hatta sana yardımcı olmak istiyorum. Ama şu an bunun için doğru bir zaman değil. Bazen çocuklar buna ya hayır ama ben şimdi anlatmak istiyorum diye karşı çıkabilirler. Bazen anlayış gösterebilirler. Her şartta az önce izlediğimiz iletişimden çok daha sağlıklı bir iletişim kurulacaktır. Çünkü dinlenmemenin çocukların üzerinde çok olumsuz etkileri var. Ne yapacak o zaman anne? Anlattıktan sonra, içinde bulunduğu durumu anlattıktan sonra mutlaka söylediği saatte ya da söylediği zamanda çocuğunu dinlemeye özen gösterecek. Eğer yemekten sonra seni dinleyeceğim demişse mutlaka ve mutlaka yemekten sonra çocuğunu dinlemesi gerekir. İşte yemek bitti, ütü yapmam lazım. Ütü bitti, dizi başladı, diziden sonra eğer sürekli ertelersen bir önceki videomuzda konuştuğumuz tutarsız ebeveyn tutumlarını sergilemiş oluruz. Ve bunun daha önce de konuştuğumuz gibi çocuklar üzerinde çok daha başka zararlı etkileri var. Anne yemekten sonra seni dinleyeceğim dedi ve gerçekten yemekten sonra bu konuyla ilgili bir sohbet ortamı oluştu. Nasıl dinleyecek? Nasıl dinleyeceğiz? İşte burada etkin dinleme kuralları devreye giriyor. Yani içerik yansıtması ve duygu yansıtması. İçerik yansıtması karşımdaki insana ya da karşımdaki kişiye seni dinliyorum ve seni doğru mu anlıyorum mesajını gönderir. Az önceki örnekten yola çıkalım yine. İşte arkadaşlarım beni oyuna almadılar, sattılar beni, yerime başkasını buldular, onunla oynadılar dedikten sonra eğer anne deseydi ki arkadaşlarının seninle oyun oynamak istemediğini mi söylüyorsun? Konuşma çok başka bir yere evrilebilirdi. Yani belki ya hayır işte benim istediğim oyun çıkmayınca ben oynamadım, onlar da başka birini buldular gibi bir cevapla karşılaşabilirdi. İçerik yansıtması gibi duygu yansıtması da karşı tarafa seni dinliyorum ve senin duygularını farkındayım, senin duygularını doğru mu anladım mesajını iletir. Duygu yansıtmasının çocukların duygusal gelişimine oldukça büyük bir katkısı var. Her şeyden önce çocukların duygularını fark etmesine, duygularını tanımasını ve ifade etmesine geliştirmeye katkı sağlıyor ki bu çok ayrı bir videonun konusu.
Az önceki işte videomuzda öfkeli bir çocuk görüyoruz. Daha çok ya da biz öfkeli olduğunu zannediyoruz. Anne orada şey demek yerine ama başka arkadaş mı yok? Başka birileriyle oynasaydın demek yerine arkadaşların seninle oynamadığı için biraz öfkeli gibisin deseydi yine konuşma çok başka bir yere evrilebilirdi. Belki altından ya hayır işte aslında onlarla oynayamadığım için kendimi üzgün hissediyorum diyebilirdi. Etkin dinleme kurallarına dikkat edildiğinde nasıl bir sohbet gelişiyor? Hep beraber sıradaki videomuzda izleyelim.
Anne ya, bugün okulda çok üzücü bir olay oldu.
Öyle mi? Şimdi bir yemek yetiştiriyorum Aslı. 2 dakika bana müsaade et. Otur bekle, geliyorum. Evet canım.
Ben biraz önce anlatmak istiyordum. Şimdi anlatmak istemiyorum.
Ama ben seni üzgün gördüm. Merak etmiştim ne olduğunu.
Ben daha demin önce anlatmak istiyordum. Şimdi istemiyorum.
Ay Allah, baban yemeğe gelecek de ondan acele ettim. Peki birazdan anlatmak istersen gene seslen bana, oldu mu? Ben seni dinlemek istiyorum çünkü.
Tamam.
Tamam peki. Yemeğime döneyim o zaman ben.
Anne, bugün okulda çok üzücü bir olay oldu.
Tamam mı canım? Tamam. 2 dakika ver bana, bekle anneciğim şurada. Hemen şu yemeği koyayım. Çok üzülmüş görünüyorsun zaten. Ne oldu merak ettim. Derslerle mi alakalı?
Hayır, oyunla alakalı.
Evet. Evet canım.
Hani bizim bugün beden günümüzdü ya.
Hı.
Öğretmen bizi dışarıda serbest bıraktı. Sonra biz de Aleynalarla oyun oynamak için kural çektik. Kuralda körebe çıktı. Sonra ben de saklambaç oynamak istediğim için oynamadım. Sonra onlar da benim yerime başka birisini aldı ve beni satıp kendi başına oyun oynadılar.
Ama ilk önce sen oynamayacağım demişsin, bu oyunu demişsin.
Ama sonra oynamak istemiştim.
Belki onu anlamadılar. Çok ne hissettin Asya? Böyle.
Çok üzüldüm ve çok kızdım.
Çok kızdım. Peki şimdi yarın da okul var. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yaparsam yapayım zaten bana inanmayacaklar, beni kabul etmeyecekler kesin.
Bence sen bu konuda bir çözüm bulabilirsin. Aleyna ile de aslında iyi anlaşıyorsunuz. Hem bu oyunu oynamak istiyorsan nasıl bir çözüm bulabilirsin? Düşün bakalım.
Onlara bir daha oyun teklifi yapsam kabul ederler mi acaba?
Niye etmesinler? Hep aynı oyun oynamaktan sıkılabilirler gerçekten. Onlar kabul etmezse tekrar ne yapacaksın? Baktın kabul etmiyorlar.
O zaman başka birileriyle oynayacağım.
O zaman başka birilerine bu oyunu teklif edersin. Belki Aleynalar da görür çok eğlendiğinizi. Asya biz de gelmek istiyoruz derler. Bak ne güzel çözüm buldun. Aferin. Aferin Asya'cığım. Artık biraz daha iyi hissediyor musun?
Evet.
Bana biraz yardım etmek ister misin? Çünkü çok geç kaldım.
Tamam olur.
Tamam, <laughs> haydi bakalım. Sofrayı kursan.
Evet, hep beraber izledik. Doğru zamanda yapılan etkin bir dinleme herkesi ne kadar rahatlatıyor ve yeni bir kriz doğmasına engel oluyor. Sadece etkin dinleme yaparken iletişim engellerinden kaçınmak gerekiyor. İletişim sadece etkin dinlemeyle olmuyor tabii ki. Kanalda bazen bazı sorunlar çıkabiliyor o iletişim kanalında. Bunlardan en çok farkında olmadan karşılaştığımız sorunlar iletişim engellerinden kaynaklanıyor. Bir sonraki videomuzun konusu iletişim engelleri. Ben sadece ufak ufak örnekler vermek isterim. İşte sürekli soru sormak, yani işte orada anne dinlerken kim seni oyuna almadı, neden almadı, niye kura çektiniz, sen mi istedin kura çekmek gibi arka arkaya sorular sorsaydı engellere takılmış olacaktı. Ya da direkt çözümü kendisi sunsaydı yine engellere takılmış olacaktı. Oysa ki bu videoda çocuğun kendi sorununa kendisi çözüm buluyor. Anne buna sadece yardımcı oluyor. Çözüm bulması çocukların sorunlarla başa çıkmasını geliştirmesine katkı sağlıyor. Dolayısıyla doğru bir iletişim biçimi izledik. O halde ne yapalım? Her zaman şunu hatırlayalım. Etkin dinlenen bir çocuk fikirlerinin önemsendiğini düşündüğü için, duygularının önemsendiğini hissettiği için kendisini değerli hisseder. Dinlemeyi öğrenir, karşısındaki fikirlere saygı duymayı, farklı fikirlere saygı duymayı öğrenir. Kendi fikirlerini önemsemeyi öğrenir, özgüveni yüksek olur, doğru bir şekilde duygularını ve düşüncelerini ifade etme becerisini geliştirir. O yüzden bence etkin dinleme yöntemlerini doğru iletişim için hayatımıza geçirmek her türlü ilişkide çok önemli ama çocuklarla olan ilişkimizde daha önemli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.